Samsun'da trafik güvenliğini tehlikeye düşürecek şekilde araç kullandığı tespit edilen sürücüye on beş bin lira cezai işlem uygulandı. Sanal devriye ekipleri sosyal medyada paylaşılan bir görüntüden Bafra ilçesi Türbe Mahallesi'nde bir düğün konvoyunda sürücünün otomobilini trafik güvenliğini tehlikeye düşürecek şekilde kullandığını tespit etti. Harekete geçen Bafra İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri sürücüyü kısa sürede yakaladı. Hakkında adli işlem başlatılan sürücüye Karayolları Trafik Kanunu ihlalinden on beş bin dört yüz altı lira idari para cezası uygulandı. Ayrıca sürücünün ehliyetine de el konuldu.